Urfanatik T V ekranlarından iyi akşamlar değerli izleyenler. Urfanatik T V ana haber bülteni ile karşınızdayız. Sağlık Bakanı Koca on on altı Nisan haftasında illere göre on bin kişiye düşen Covid on dokuz vaka sayısının güncel haritasını paylaştı. Düşük riskli iller arasında yer alan Şanlıurfa'da geçen haftaya göre artan vaka sayıları nedeniyle Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin sosyal medya hesabından uyarıda bulundu.
Evet, diğer yeri kapatmışlar. Her yer.
Koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye genelinde uygulanan kısıtlamalar ve yasaklar vaka sayılarına göre gruplara ayrıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklama ile mavi, sarı, turuncu ve kırmızı renklere ayrılan iller risklerine göre gruplandırılmıştı. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin şu ifadelere yer verdi. Kıymetli hemşerilerim, haftalık Covid on dokuz vaka haritasına göre ilimizdeki vaka sayısı yüz binde doksan bire yükselmiştir. Artış hızımız azalma eğiliminde olup tedbirlere uyarsak bu oranı tersine çevirebiliriz ifadelerini kullandı.
Barış Pınarı Harekatı ile terör örgütlerinden temizlenen Suriye'nin Resulayn ilçesinde duyulan yoğun silah sesleri Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde tedirginliğe neden oldu.
Edinilen bilgiye göre Barış Pınarı Harekatı ile terör örgütlerinden temizlenen Suriye'nin Rasulyan ilçesinde gece geç saatlerinde silah sesleri yükselmeye başladı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçe sınırın diğer tarafından silah sesleri nedeniyle vatandaşlar tedirginlik yaşadı. Ceylanpınar'da vatandaşlar tedirginlik yaşarken güvenlik güçleri sınır hattında önlemleri üst seviyeye çıkardı. Silah atışlarının neden kaynaklandığı henüz yetkililer tarafından bir açıklama yapılmadı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde arkadaşı tarafından kafasından vurulan genç adam tedavi gördüğü yoğun bakımda bir hafta boyunca verdiği yaşam mücadelesini kaybetti.
Olay geçtiğimiz hafta Haliliye ilçesine bağlı Veysel Karani mahallesinde bulunan bir iş yerinde meydana geldi. İddiaya göre iş yerinde arkadaşıyla beraber zaman geçirmekte olan Kazım Demirtaş belinde bulunan silahını masanın üzerine bıraktı. İş yerinde zaman geçirdikleri sırada arkadaşı masanın üzerinde bulunan silahı Kazım Demirtaş'a doğrulttu. Şaka amacıyla silahı doğrultan ismi öğrenilemeyen kişi şaka yaptığı sırada silahın bir anda ateşlenmesi sonucu arkadaşı Kazım Demirtaş'ı başından vurdu. Kafasına gelen kurşun ile yere yığılan genç kanlar içinde yerde kalırken durum sağlık ekiplerine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri başına isabet eden mermi nedeniyle ağır yaralanan Kazım Demirtaş'ı yaptıkları ilk müdahalenin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırmıştı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Demirtaş durumunun ağır olması nedeniyle yoğun bakımda tedavi altına alınmıştı. Olayın gerçekleştiği günden bu yana yoğun bakımda tedavi görmekte olan genç adamın bir hafta boyunca kaldığı yoğun bakımda yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Türkiye'nin önemli tarım merkezlerinden Şanlıurfa'nın Harran Ovası'ndaki bereketli topraklara Atatürk Barajı'ndan suyun verilmesiyle etki, ekinler sulanmaya başlandı.
Havaların ısınması sonrası Devlet Su İşleri on beşinci Bölge Müdürlüğü'nce Atatürk Barajı tünellerinin kapakları açılarak kanallar vasıtasıyla Harran Ovası'na su verildi. Suların verilmesiyle ekinler sulanmaya başlandı. Şanlıurfa'da sulama sezonunda toplam üç milyon dört yüz bin üç yüz otuz dekar tarım arazisinin sulanacak. Türkiye'nin ihtiyacı olan pamuğun yüzde kırk beşi, kırmızı mercimeğin yüzde otuz sekizi, mısırın yüzde yirmi ikisi, arpanın yüzde on üçü ve buğdayın da yüzde dokuzunun üretildiği kentte yağmurun az yağması nedeniyle çiftçiler Devlet Su İşleri on beşinci Bölge Müdürlüğü'nden kanallara su verilmesi talebinde bulundu. Talebi olumlu değerlendirilen D S İ Atatürk Barajı tünellerinin kapaklarını açarak kanallar vasıtasıyla Harran ve Suruç ovalarına su vermeye başladı. Ovada suların verilmesiyle çiftçiler ekimlerini sulamaya başladı.
Viranşehir ilçesinde yirmi sekiz yıllık su deposu iş makinesine bağlanan halatla yıkıldı. otuz metre civarında bir yüksekliğe sahip olan su deposunun yıkım anında etraf deyim yerindeyse toz duman oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha yine de
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde yirmi sekiz yıl önce yapılan ve uzun süreden bu yana kullanılamayan su deposu belediye ekipleri tarafından yıkıldı. İlçenin Begrük mahallesinde bulunan ve uzun süredir boş duran su deposunun tahrip olmasından dolayı tehlike yaratıyordu. Çevrede yaşayanlar tehlikenin farkına vararak belediye yetkililerine dilekçeyle başvuruda bulunarak yıkımın gerçekleştirilmesini istedi.
o tarafa gitti ha.
Viranşehir Belediyesi ekipleri su deposunda yaptıkları incelemenin ardından yıkım çalışması için karar verdi. Ekipler sokağa çıkma kısıtlamasını fırsat bilerek depoya taşıyan ayaklara halat bağlayarak iş makinesiyle çekti. Yıllardır boş duran deponun yıkım anı ise kameralara yansıdı. Büyük bir gürültüyle yıkılan depodan çıkan toz ise etrafı sardı.
O, ta- o tarafa gitti ha.
Şanlıurfa'da Rahmet Damlası Derneği kentteki yetim çocuklara ve ihtiyaç sahibi ailelere yardım faaliyetlerini ulaştırmaya devam ederken Ramazan ayında özellikle gıda kolilerine ağırlık vererek yaklaşık beş yüz ihtiyaç sahibi aileye yardımda bulundu.
Müslümanların hayatında önemli bir yere sahip olan on bir ayın sultanı Ramazan aynı zamanda sosyal yardımlaşma, dayanışma ayı olması dolayısıyla önemli yer tutuyor. Bu kapsamda Şanlıurfa'da Mehmet Emin Kutlay öncülüğünde kurulan Rahmet Damlası Derneği yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine yaptığı yardımlarla umut oluyor. Kentte hiçbir ihtiyaç sahibi bırakmamayı hedefleyen ve faaliyetlerine Ramazan ayında ağırlık verdiklerini belirten dernek kurucusu Mehmet Emin Kutlay, hayırseverlerin desteğiyle Şanlıurfa'da Ramazan'da beş yüz aileye yardımlarını ulaştırdıklarını ve Ramazan bayramında ise iki yüz yetim çocuğu giydirmeyi hedeflediklerini kaydetti.
Hakikaten Ramazan'ın vazgeçilmeziydi. E, fakat takdir ilahi. Bunun yanı sıra İbrahim Toru olsun, Bekir Şirinoğlu olsun, efendime söyleyelim diğer ismini sayamadıklarımız Şeyh Mahmud Cevher, Şeyh İlhan Cevher abilerimiz olsun. Allah makamlarını cennet eylesin, Sabri hocamız olsun. Ee, Ramazan'a buruk girdik ama girirken de onların bize bıraktığı bir vazife vardı. Çünkü onlar hep bize derlerdi, yetim gülürse alem gülür, yetim gülürse kainat gülür. Ve biz de arkadaşlarla bu yükü sırtlanmaya karar verdik. Ee, Rahmet Damlası adı altında bir dernek kurduk. Elhamdülillah Urfalı kardeşlerimiz bizi yalnız bırakmadılar bu konuda. Ee, biz kurulduğu günde şu anda inanın belki beş yüz aileye ulaştık. Ee, aynı zamanda çamaşır makinesi olsun, buzdolabı olsun, televizyon olsun, e, gıda ihtiyaçları olsun ve giyim ihtiyaçları olsun. Aynı zamanda adak kurbanları, şükür kurbanları olsun, kurban kesim yerimiz var. Kurbanları kesip fakir fukaraya dağıtmaya çalışıyoruz. E, inşallah Rabbim e, bu konuda bizi muzaffer kılar. E, zaten dediğim gibi Urfalı kardeşlerimiz bizi sahiplendiler. E, hedefimiz gıdaydı. Gıdayı inşallah başarıyoruz. Gıdada bir sıkıntımız kalmadı hemen hemen. Ama şu anda hedefimiz e, iki yüz tane yetim çocuğu bayramda giydirmek. Çünkü e, ben çocuğumun elinden tutup bayramlık almaya giderken alamayan bir yetim varsa o bayram şekilcilik olur. Hakiki manada bayram etmiş olmayız. Onun için e, inşallah iki yüz taneye yakın yetimi de giydirirsek hedefimiz o. Kardeşlerimiz de bizi yalnız bırakmazlarsa. Zaten şu pandemiden dolayı e, inanın insanlar biraz zor durumda. Bunu ciddi manada söyleyelim. İnsanların geneli zor durumda. Rabbim bu pandemiyi de üzerimizden kaldırsın. İnşallah kardeşlerimiz bu defa bize yardımcı olsunlar. Öyle bir dua edelim inşallah. Elhamdülillah herkes diyor ki kapımıza kadar. Bizim arkadaşlarla aldığımız karar şu. Fakir evinden çıkmayacak, biz evine gideceğiz.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde bulunan bir trafoda sürekli olarak çıkan yangınlar mahalle sakinlerini tedirgin ederken, yaşanan yangınların son bulmasını isteyen ve kötü bir sonucun yaşanmasına engel olunmasını dile getiren mahalle sakinleri soruna çözüm bulunmasını istedi.
Yangın Viranşehir ilçesine bağlı Şırnak mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Şırnak mahallesinde bulunan bir elektrik trafosunda henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Trafoda bulunan sorundan dolayı çıkan kıvılcımların neden olduğu yangınların sürekli yaşandığını dile getiren mahalle sakinleri görülen tehlike karşısında herhangi bir şeyin yapılmadığını, trafonun sürekli olarak yangın çıkardığını ifade etti.
Mahalle sakinleri tarafından çekilen videoda kıvılcımlardan dolayı elektriğin yoğun bir şekilde birbirine temas ettiği görülürken yaşanan durumdan dolayı ise yetkililerin ve DEDAŞ ekiplerinin önlem alması gerektiği mahalle sakinleri tarafından istenildi.
Şanlıurfa'da demirci ustası Bahri Turmak otuz yıldır yaklaşık yetmiş derecelik sıcaklıkta demir döverek ailesinin geçimini sağlıyor. Ramazan ayında da çalışmaya devam eden usta geleneksel yöntemlerle birçok malzeme yapıyor.
Şanlıurfa'da otuz yıldır yetmiş dereceyi bulan harlanmış ateşin önünde çalışan demir ustası Bahri Turmak, Ramazan ayında da çalışmaya devam ediyor. Sabah iş yerini açan Turmak, yetmiş dereceye kadar yükselen ortamda demir büküyor. Geçim mücadelesi için zor şartlar altında çalıştığını belirten Turmak, otuz yıldır geleneksel yöntemlerle kürek, kazma, tırmık, orak, şiş ve birçok çapa malzemesi üretiyor. Mesleğin eskisi kadar para kazandırmadığını vurgulayan Turmak, para kazanmak için oruçta bile kızgın ateşin önünde çalışmak zorunda olduğunu belirtti.
Yaklaşık otuz yıldır yapıyorum ben bu işi. Zor oluyor. Ama çok şükür bu yıl daha iyi. Geçen Ramazanlar daha sıcaktı. Valla Urfa yirmi, buranın sıcaklığı da yirmi vardır. kırk derecede çalışırız. Hem susama var hem acıkma var. Çay sigara da yok. Valla beş saati buluyor. Fazla çalışamıyoruz. Valla normal şeyler işte. Zaten bir sudur, bir de bir meyve suyu içeriz o kadar. Çaydan genellikle susuzluğumuzu gideriyoruz. Bol bol çay tüketiyoruz. Üç çocuğum var. Biri okuyamadı, bıraktı. İki tane çocuğum var, okuyor. Çırak valla zor. Çok rağbet yok yani bu işe. İşimiz zor. Kazancı az. Ondan dolayı çırak sorunumuz var. Evet, bu işi sıcak da olsa soğuk da olsa ben mecburi yapıyorum. Geçim kaynağım bu benim. Yine yapacağım. yetmiş dereceyi de buluyor, seksen dereceyi de buluyor. Ben çalışıyorum burada.
Yaz mevsiminin vazgeçilmezi ve birçok vatandaş tarafından sevilerek tüketilen karpuzlar İran sınır kapısından sonra Şanlıurfa'da tezgahlarda yerini alırken şu anki fiyatların ise cep yaktığı görüldü.
Havaların ısınmasıyla beraber hem göze hem de mideye hitap eden yaz mevsimi karpuzları tezgaha girmeye başladı. İran'dan Şanlıurfa'ya gelen karpuzların kilogram fiyatı ise yedi T L'den satışa çıktı. Yılın ilk karpuzları olarak tezgahta yerini alan karpuzlar bu yıl pandemi nedeniyle istenilen ilgiyi görmediğini ifade eden esnaf Burak Bayar, İran karpuzları sınır kapılarından sonra Şanlıurfa'ya geldi ve tezgahlarda yerini aldı. Kilogram fiyatı ise yedi T L'den satışta. Bu yıl yüksek olmasının nedeni gümrük fiyatları çok yüksek, vergiler, bundan dolayı da fiyatlar yüksek ifadelerinde bulundu.
Şanlıurfa'nın Akçakale Gümrük Kapısı'ndan Suriye'nin Tel Abyad ilçesine nakliyecilik yapan kamyon şoförleri sınır ötesinde keyfi uygulama ile ayak bastı parası alınmasına kontak kapatarak tepki gösterdi.
Şanlıurfa'nın Akçakale Gümrük Kapısı'nda çalışan nakliye şoförleri Suriye'nin Tel Abyad ilçesinde iddiaya göre yerel kolluk kuvvetleri tarafından keyfi uygulama ile ayak bastı parası almasına tepki gösterdi. Nakliyeciler giriş çıkışlarda hem Akçakale Gümrük Kapısı'nda hem de Tel Abyad Gümrük Kapısı'nda ayrı ayrı ücret verdiklerini, kapı dışında ise haksız yere yedi yüz T L ayak bastı parası alındığını söyledi. Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin'den yardım isteyen nakliyeciler kontak kapatarak durumu protesto etti.
Bu arkadaşlarımız nakliye sektöründe çalışan şoför arkadaşlarımız. Ve hepsi beyannameli veya vali izinle giden arkadaşlarımız. Buradan Türk gümrüğünde vergimizi, beyannamemizi veriyoruz. Suriye gümrüğünde de bir sıkıntımız yok. Orada teslim adı altında ödediğimiz paralarımız belli. Ama biz Suriye dışında gümrüğe çıktıktan sonra ÖSO adı altında toprak bastı parası dört yüz milyon para alıyorlar bizden. Artı meclis çıkarttılar bize. Meclis üç yüz lira da para alıyor. Küçük arabadan iki yüz lira, büyük araçtan üç yüz lira para alıyor. Buna, bu paralar şu şoförlerimiz ki diyorlar ki firma sahibi bunları karşılamıyor. Biz de mağdur duruma düşüyoruz. Biz kendimiz ödeme yaptığımız zaman zarar ediyoruz. Bizi kaçakçılığa teşvik ediyorlar. Biz de kaçakçılık yapmak istemiyoruz. Biz de şu anda Sayın Valimizden istirhamım bu sorunu el atmasını istiyoruz. Ve kendisi orada aldıkları zaman parayı dört yüz lira veya üç yüz lira meclisten aldıkları zaman diyorlar ki sizin valinizin Talimatı altında biz bu paralar alıyoruz ve biz kendi maaşlarımızı ödemek zorundayız ki biz parayı sizden alıyoruz. Biz bu paraları verdiğimiz zaman bize hiçbir şey kalmıyor ve zarar ediyoruz. Şu anda biz dört beş gündür grev yapmışız. Sayın Valimizden, yetkililerden bir e, yardım istiyoruz. Bu konuyu en kısa zamanda çözülmesini istiyoruz.
Şu araçlar hepsi şu anda duruyor. Bütün servetimiz, taksitlerimizi ödeyemiyoruz. Tamam mı? Şu anda gelsin bütün bankalara sorgulasın. Buradaki plakaların tek tek sorgulamasını yapsın. Hepsi borçlu. Biz istediğimiz, valimizden istediğimiz tek bir şey var. Diğer gümrüklerde yapılan sistemi bu gümrükte istiyoruz.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Ahmet Yesevi Mahallesi'nde yapımına başlanılan semt pazarı ve spor kompleksi projesinin inşaat çalışmalarını yerinde inceledi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Ahmet Yesevi Mahallesi'nde yapımına başlanılan semt pazarı ve spor kompleksi projesinin inşaat çalışmalarını yerinde inceleyerek ekiplerden bilgi aldı. Ahmet Yesevi Mahallesi sakinlerine verdikleri sözü tuttuklarının altını çizen Başkan Can Polat, projenin Ahmet Yesevi'ye hayırlı olmasını diledi. Başkan Mehmet Can Polat'ın projeleri arasında yer alan ve geçtiğimiz aylarda ihalesi tamamlanan Ahmet Yesevi Mahallesi için planlanan semt pazarı ve spor kompleksi projesinin inşaat çalışmaları başladı. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün de içinde yer aldığı Ahmet Yesevi Kompleks projesinin inşaat çalışmalarını Başkan Mehmet Can Polat beraberinde Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Aslan ve teknik ekiple birlikte inceledi.
Ahmet Yesevi mahallemizdeyiz. Ahmet Yesevi mahallemizde de bir sözümüz vardı. Buraya çok güzel bir yeşil alan ve aynı zamanda da bir semt pazarı yapacaktık. Ve yine altında Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü olarak dizayn ediyoruz. Şu anda semt pazarımızın temeli hazır. Demirleri de geldi. İlgili arkadaşlar burada çalışıyor. Tüm mahallelerimizde, Haliliye'mizin her noktasında, şu anda da Ahmet Yesevi mahallemizde de gerek parklarda, gerek sokaklarda fen işleri, gerekse bu şekildeki çalışmalarla birlikte semt pazarlarımız, pazar yerlerimiz, halı sahalarımız hızlı ve hummalı bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Elimizden gelen tüm gayretle birlikte Haliliye'mizi güzelleştirmeye söz verdiğimiz gibi sahalarda olarak devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam diyorum. Saygılar sunuyorum.
Şanlıurfa'dan koyunları yüklediği kamyonetle Erzurum'a doğru gitmekte olan sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi nedeniyle virajı alamayan kamyonun devrilmesi sonucu elli koyun telef oldu.
Kaza Erzurum Tekman yolu Bilezik mezrasında meydana geldi. Şanlıurfa ve Diyarbakır'dan hayvan götüren altmış üç A C P üç yüz dokuz plakalı kamyonet Erzurum Tekman yolu Bilezik mezrasında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle beraber şarampole yuvarlandı. Meydana gelen kazada şarampolde yan yatan kamyonet içerisinde bulunan elli küçükbaş hayvan telef olurken bir kişi de hafif yaralandı. Yaralı olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Misli nokta com ikinci ligde mücadele etmekte olan Şanlıurfa Spor zorlu maçları atlamaya çalışırken bu ligde kalma mücadelesi veren takımların maçlarına bakıldığında Şanlıurfa Spor bir adım önde gözüküyor.
Misli nokta com ikinci Lig Beyaz Grup'ta oynayacak olan otuz dördüncü hafta maçları açıklandı. Ligin bitimine dört hafta kala ligde takımları zor müsabakalar bekliyor. Ligde kalma mücadelesi veren takımların maçlarına bakıldığında Şanlıurfa Spor bir adım önde gözüküyor. Ligin otuz dördüncü haftasında Şanlıurfa Spor kendi evinde Afşet Afyonspor'u konuk ederken rakipleri ise Ergene Velimeşe Spor deplasmanda Kahramanmaraş Spor ile oynayacak. Şanlıurfa Spor'u yakından ilgilendiren bir başka takım ise Gümüşhane Spor kendi evinde ligde playoff mücadelesi veren Sarıyer takımını konuk edecek. Haftayı Sancaktepe F K takımı maç yapmadan bay olarak geçirecek.
Urfanatik Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.